Medyum Karula kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü seansımız tarot deste seçimi. Şu şekilde ilk önce bir karalım. Desenizi seçin. O destede size anlatacağım. Bir doğal taşlı bileklik. Bir de saat. Evet, hazırsanız desenizi seçin. Şu şekilde daha güzel oldu. Desenizi seçin ve hemen başlayalım. İlk önce hangisini anlatayım? <clears throat> Saati anlatacağım ilk önce. Aa, düştü. Odaklanalım. Aşk, para, sağlık. Genel açılımımız bu olacak. Bir kolektif bakım, yani illa size uyacak diye bir şey yok. Evet. Niye dedim, bu videoyu izleyenlerin sağlığı nasıl olacak? Seninle uğraşanlar var. 3 kişi uğraşıyor ama senin elinde bir güç var. Ve şu şekilde göreceğin üzere yanında bir yardımcın var. O yardımcın sana yardım ediyor. Korunuyorsun. Düşmanlarını yenebilecek misin? Bir de ona bakalım. Düşmanını yenebilecek misin? Evet, yeneceksin kılınç onlusuyla. Güzellik senden yana. Şu şekil. Her şey senden yana. Çok güzel olacak. Yeneceksin. Aşk hayatın nasıl olacak?
İntikam bekçisi var. Senden bir kişi intikam almak istiyor. Onu yenersen, yani intikamını almasını engellersen aşk hayatın güzel olacak. Seninle bir kadın bir erkek uğraşıyor. Kadın kendini belli ediyor. Ama erkek kendini belli etmiyor. Evet. Para durumun nasıl olacak? Rafael meleği sana yardım edeceğini görüyorum. Para durumun coşacak. Dikkat et, coşmuyorsa bir negatif var demektir. Hayatında hilekar, yani kötü dost var mı? Evet var. 7 kişi ama 7 kişi ama bir kişiye o kadar güveniyorsun ki yardım istiyorsun ondan. Hayatında sana büyü yapan var mı? Büyücü kartı geldi. Bir kişi büyü yapıyor sana. Büyü tesir ediyor mu? Ona da bakalım. Büyü sana tesir ediyor. Ama sen agresif, sinirli olduğun zaman, pozitif olduğun zaman kendi halinde olduğun için sana büyü tesir etmiyor. Para durumun nasıl olacak? Para durumun nasıl olacak? Evet, şu şekilde bakalım. Para kraliçesi. En güzel kartlardan biri. Para durumun öyle coşacak ki parayı nereye koyacağını bulamayacaksın. Ama negatifle önünü almaya çalışacaklar mı? Bir ona da bakalım. Para durumumuzun negatiflerle önünü almaya çalışacaklar mı? Evet, önünü almaya çalışacaklar. Ay kartı geldi. Yani rahatlık, ferahlama, yeniden doğuş, kendini huzura, iç akışa, doğala bırak diyor. Eğer ki kendini arındırırsan para durumunun önüne geçmiş olacaksın. Hayatında sahte arkadaşlar var mı? Var. Gizli bir sahte arkadaşın var.
Sen çok sıkıntı çekmişsin. Buralara tırnağınla kazıyarak gelmişsin. Duygularını bastırmak için elinden gelen her şeyi yapmışsın. Ama bir kişi seninle uğraşıyor. O kişiye dikkat. Son bir kere de aşk hayatına bakıp diğer desteğe geçelim. Aşk hayatın çok güzel olacak. Evet. Bu deste saatli desteydi. Şimdi doğal taşlı bilekliğin destesi. Bunda da aynıları geçerli. Yani bu illa size uyacak diye bir şey yok. Hayatın güzelleşecek mi? Doğal taşlı bileklik için konuşuyorum. Kılınç beşlisi. Sıkıntıların var büyük. Şu şekilde göstereyim. Büyük sıkıntıların var. Onu atlatırsan güzelleşecek. Sağlık durumun nasıl olacak? Güzel olacak. Gördüğün üzere 8 kişi. Yani 8 kişi dediğim 8 yerden korunuyorsun. Sağlıklı doğa alıyorsun. Elinde bir güç var. Onu tutuyorsun. Para durumun nasıl olacak? İlişki durumun nasıl olacak? Aşk hayatın nasıl geçecek? Güzel geçecek ama şu şekil göstereyim. Gizli bir düşmanın var şurada. Adalet senden yana mı? Dileklerinin kabul olduğunu görüyorum. Ettiğin duaların kabul olduğunu görüyorum.
Paraya bakalım. Baktık, tekrar bakalım. Para durumun nasıl? O yıldız kartı çok güzel. Para durumun son birkaç hafta içerisinde coşacak tabii ki. Önünü alırsan. Şimdi bir de evet. Başka neye bakabiliriz? Şimdi ilişki durumuna baktık, paraya baktık, sağlığa baktık. Hayatında negatif var mı? Doğuştan gelen negatifin var mı? Bir de ona bakalım. Evet var. Aile soyundan anne tarafından geldiğini görüyorum. Ve bu gidişle o soyundan gelen negatifi bulamazsan, yani çözümünü bulamazsan pek fazla iyi değil. Ölüm kartı geldi. Artık bir şey, bir hevesin tarzı bir şeyler ölecek. Sen bundan kurtulacak mısın? Evet, kurtulacaksın. Yardım edecekler sana. Güç sende mi? Güçlü müsün? Evet, güçlüsün, yükseliştesin. Yardımcıların, yardım ettiğin kişiler var. Şu üç kart kendini otomatikmen attı. Kupa dokuzlusu. Hayatını zamana bırak, sürekli ne olacak diye düşünme diyor. Eğer ki zamana bırakırsan kraliçe olabilirsin. Seni seven bir kişi gelecek diyor. Ve hayatında bir hilekar, yani sahte dost var diyor. Çok güvenme diyor. Sen o sahte dosttan kurtulacak mısın bir bakalım. Evet, kurtulacaksın. Hayatına bir erkek girecek, varlıklı, zengin, yakışıklı bir erkek girecek. Hem güçlü olacak hem de mütevazı, sakin olacak. Sen şu an kendini nasıl hissediyorsun?
Kendini yıkık, bitmiş, son durum bu. Artık bundan ötesi, bundan daha kötüsü olarak hissediyorsun. Yani bundan daha kötüsü olmaz diye hissediyorsun ama olabilir, dikkat et. Bakalım seninle uğraşan var mı? Bu videoyu izleyen kişiyle uğraşan varsa çıksın. Evet, uğraşan var, bir kara lanet, yani kara varlık var. Onu da gönderen iki kişi, iki kız. İki kız bir erkek. Şurada göstereyim. İki kız bir erkek. Bu varlığı sana yolluyorlar. Şu koca olan varlık, şu da sensin. Elinde ona savaş açmışsın demek. Yenecek misin bir de ona bakalım. O varlığı yenecek misin? Evet, yeneceksin. Şeytanı ezeceksin. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Doğru söylüyorsam yorumlarda yazın.